Herkese merhabalar, ben Ravza Hilal, Herbalife ile beslenme danışmanlığı yapıyorum. Bugün sizlere Herbalife ürünlerini neden bir koç, neden bir danışman eşliğinde kullanmamız gerekiyor? Bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle Herbalife ürünleri takviye edici gıdadır ve global beslenme şirketidir Herbalife. Yani ürünler aslında kilo verme ürünleri, kilo alma ürünleri değil, tamamen sağlıklı yaşamak için ürünlerdir. Örneğin aloe vera yağ yakıcı özelliğe sahiptir ama içerisindeki bitkiler sayesinde buna sahiptir. Yani kendisi tamamen bir kilo verme ürünü değildir. Ama sağlıklı yaşam için, sağlıklı beslenme için veya da kilo verme için de kullanılan bir üründür. Bu da sizin koçunuzun size ayarladığı program ile değişmiş oluyor. Yani siz Herbalife ürünleri ile birlikte kilo alma, kilo verme, sporcu beslenmesi, cilt beslenmesi, sağlıklı beslenme gibi birçok şeyi yapabiliyorsunuz. Bu da tamamen sizin koçunuzun size ayarladığı program ile değişmiş oluyor. Herbalife'da artık eski beslenme düzeninizden yeni ve daha sağlıklı bir beslenme düzenine geçiş yapmış oluyorsunuz. Örneğin ben eskiden çok daha sağlıksız bir şekilde besleniyordum. Ama şu anda Herbalife ile birlikte çok daha sağlıklı bir beslenme düzenine geçiş yapmış oldum. Burada da bu geçişi yapabilmemin en etken sebebi de bir koçumun gerçekten güzel ve beni sürekli takip eden bir koçumun olması ve beni bu süreçte sürekli motivasyonumu yükselten, ürünler hakkında detaylı bilgi veren, benim beslenmemi, öğünlerimi belirleyen bir koçumun olması çok önemli. Örneğin bir makarnayı ilk yaptığınız zaman hiçbir şekilde makarnayı yapmayı bilmiyorsunuz. O makarnayı yapmak için birçok seçenek var ve siz sürekli onları deneye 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 en iyisini çok uzun bir süre, meşakkatli bir zaman sonrasında aslında bulmuş oluyorsunuz. Ama makarnanın yapılışını size gösteren bir koçunuz olduğunuzda veya size gösteren bir kişi olduğunda siz çok daha hızlı bir şekilde o makarnayı veya herhangi bir yemeği yapmış oluyorsunuz. Aynı şekilde Herbalife ürünlerini de bir koç eşliğinde kullanmak, bir danışman eşliğinde kullanmak çok önemli. Çünkü bunun içeriğini, ne zaman kullanılacağını, ne zaman kullanılmayacağını, size olan faydalarını gibi gibi birçok şeyi aslında koçunuzdan öğrenmiş oluyorsunuz. Kendiniz ama bunu deneme yanılma yöntemiyle yapmış olsanız çok daha uzun ve meşakkatli bir dönem geçirmiş olursunuz. Yani aslında bir koç ile ilerlemek bir binayı asansör ile çıkmak gibi diyebiliriz. Diğer şekilde yürüye yürüye, yorula yorula belki de pes edeceksiniz ama asansörle çıktığınızda çok daha hızlı ve çok daha güzel bir şekilde çıkmış oluyorsunuz. Yani sizin bir koçunuzun, bir danışmanınızın olması ürün bilgilerinde, şirketin verdiği, Herbalife şirketinin verdiği promosyonlarda, hediyelerde, tatillerden Daha iyi bir şekilde faydalanmanızı, devamlılığınızın, motivasyonunuzun yükselmesini ve yeniliklerden daha hızlı bir şekilde haberdar olmanız için bir koçunuzun olması çok daha önemli, çok daha güzel oluyor sizin süreciniz için. Peki benimle birlikte bir sürece girdiğinizde sürecimizi nasıl ilerletiyoruz? Bu süreçte neler ile karşılaşıyorsunuz ve nasıl sonuçlar alıyorsunuz? Biraz da bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle benimle birlikte bir sürece girmek istediğiniz zaman bana ulaştığınızda ilk başta tanışmış oluyoruz. Ben kendimden bahsediyorum, siz kendinizden bahsediyoruz ve böylelikle süreceğimiz süreçte aslında nasıl kişiler olduğumuzu biraz daha böyle tanışarak öğrenmiş oluyoruz. Çünkü gerçekten iki tarafında birbirine güven vermesi çok daha önemli olmuş oluyor bu süreçte. Ve sonrasında sizden edindiğim bilgiler ile birlikte size uygun bir program hazırlamış oluyorum. Sizlere detaylı bir şekilde Herbalife şirketini kendime anlatıyorum ve sonrasında size uygun bir şekilde bir program hazırlamış oluyorum. Ve bu program ile birlikte aslında biraz daha önümüzde neler olabileceğini, ortalama ne zamanda ideal kilonuza, ideal bedeninize ne kadar bir süreçte ulaşabileceğinizi az çok konuşmuş oluyoruz. Ve böylelikle bir sürece giriş yapmış oluyoruz. Bu süreçte gün gün sizi takip ediyorum ve öğünlerinizi belirliyoruz. Birlikte sürekli olarak irtibatta oluyoruz. Birlikte birbirimize sürekli motivasyon, sürekli katkı vermiş oluyoruz. Ayrıca benimle birlikte girdiğiniz bu süreçte benim referansımla birlikte birçok şeyden de faydalanmış olabiliyorsunuz. Öncelikle Profesör Doktor İsmet Tamer ve diyetisyen Berrin Yiğit'ten birebir eğitim almış oluyorsunuz. Ürünler hakkında, beslenme hakkında eğitimler alma şansına sahip oluyorsunuz. Ayrıca fitmaraton gruplarından faydalanıyorsunuz. Sizin gibi sonucuna ulaşmak isteyen birçok kişiyle birlikte bir sürece dahil olmuş oluyorsunuz. İdeal kilonuza ulaştıktan sonra aslında süreciniz ile ilgili birçok konuda tecrübeli olmuş oluyorsunuz ve bilgili olmuş oluyorsunuz. Yani motivasyon grupları, özel eğitimler, promosyonlar, indirimler, hediyeler gibi birçok şeyden de faydalanmış oluyorsunuz. Ayrıca sizi sonucunuza ulaştırırken de koçluğumu ücretsiz bir şekilde yapıyorum ve sizin sonucunuza ulaşmanız için elimizden gelen her şeyi sonuna kadar birlikte vermiş oluyoruz. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünkü konumuz bu kadardı. Eğer bu konu hakkında veya Herbalife hakkında detaylı bir şekilde bilgiler öğrenmek isterseniz şuralardaki hatta bilgilerimden bana ulaşabilirsiniz. O zaman nasıl kapatıyoruz? Sağlıcakla kalın, yani Herbalife'le kalın.